Merhaba, Oyuncak Butiğime hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ne? Barbie bebeklerine çanta nasıl yapılır? Bu biraz abiye bir çanta. Aynı metotla, aynı sistemle bir de böyle biraz daha spor, plaj çantası yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını izlemek istiyorsanız Şen ablanın atölyesini seyrediyorsunuz. Bunlar da diğer çanta stillerimiz. Bunların da yapımlarını göstereceğim. Bir tuvalet kağıdı rulosu bitmiş. Silikon yapıştırıcı, makas ve kalem. Bir de kumaş parçası ya da deri parçası olabilir. Ruloyu ortadan kesiyorum. Biraz elimde eziyorum, ikiye katlıyorum, düzeltiyorum kenarlarını, fazlalıklarını çıkartıyorum. Ben bir deri parçası seçtim ama likrası var bunun da, esneyen bir kumaş. Ne kadarı esniyor ona baktım. Şimdi diğer ruloyu kesiyorum. Onu da alt kısmı olarak kullanacağım çantanın. Kenarlarından kestim. Daha sonra çizdiğim yerlere kadar kesikler yaptım. Onları biraz içeri doğru kıvırıyorum. Bu çantamın tabanını oluşturacak, alt kısmını oluşturacak. Kontrol ediyorum rahat giriyor mu diye. Daha sonra kestiğim yuvarlak parçayı, çantanın tabanını kumaşa yerleştirerek çiziyorum tekrar. Biraz fazlalık bırakarak kesiyorum. Oval şekilde tekrar kestim. Silikonumla tabanına yapıştıracağım. Çantanın alt kısmına kumaşı yapıştıracağım. Bu silikon güzel bir yapıştırıcı. Kumaşlarda, kağıtlarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İç kısma sürdüm birazcık da daha rahat yapışsın diye. Bir kürdan yardımıyla kumaşı katlanmaması için içeriye doğru itiyorum. Ağız kısmını birazcık ezdim elimle. Bu deri parçasını verev kesiyorum daha rahat esnesin diye. Yine kontrol ediyorum yapıştırmadan önce kumaşımı. Silikonumu sürüyorum. Yavaşça, çok fazla germeden yavaşça kumaşımı yapıştırmaya başladım. Fazlalık kısımları çıkarttım.
Yine ağız kısmını biraz daha kısaltıyorum. İçe doğru döndüreceğim çünkü, ama tamamını kesmiyorum. Çok az pay bırakarak kesiyorum. Şimdi yine alt kısımdaki o ek yeri belli olmasın diye verevden ince bir parça kesip yapıştırıyorum. Kumaşım verev olduğu için kolay dönüyor. Esnek aynı zamanda. Yine kumaşımın üst kısmı, yani çantamın üst kısmında küçük kesikler oluşturarak tekrar çantanın içine doğru kıvırıyorum. Çantamın üst kısmı da bitmiş oldu, ağız tarafı. Yine ince bir şerit hazırladım ben. O şerit de çantamın saplarını oluşturacak. Şimdi ince uçlu, sivri uçlu bir şeyle kartonu deliyorum. Oralara çünkü sapları yapıştıracağım. Üzerlerine daha kolay aksesuar yapabilmek için önceden deldim. İnce şeridi ikiye ayırdım. Küçük saplar haline getirdim. Tabii siz bu ince uçlu aletle delme işlemini yaparken mutlaka büyüklerinizden yardım alın. Evet, şu anda çantamın sapları hazır ve daha önce almış olduğum aksesuarlarım var. Minik aksesuarlar. Ben yıldız koymak istedim oraya. Çanta saplarımın üzerine yıldızlar koydum. Evet, çantam bitti, hazır. Bakalım kim kullanacak bu çantayı? Hangi Barbie kullanacak? Yarışma içinde kullanacak ama hangisi kullanacak? Ben de bilmiyorum açıkçası. Evet, bu da diğer çantamız. Bu biraz daha abiye bir çanta olacak. Buna da yine lame deriden bir kumaş seçtim. Yine gördüğünüz gibi bir rulo, tuvalet kağıdı rulosu. Ortadan kestim. V şeklinde, ağız kısmını V şeklinde kestim. Kumaşımı da üçgen şeklinde kestim. Biraz esnek bir kumaş bu. Silikon yapıştırıcımı sürdüm.
İşaretliyorum yerimi. Üçgeni yukarıya, sivrisini yukarıya getirerek çantamı oluşturmaya başladım. Yan taraflarından kesiyorum. Daha kolay katlamak için. Zarf görünümünde zaten gördüğünüz gibi. İç kısımları yine silikon sürüyorum. Kumaşım ince, esnek olduğu için de daha kolay katlanıyor. Kestiğim yerleri iç kısma doğru kıvırdım. Şimdi alt kısımdaki fazlalıkları biraz keseceğim. Yine çıtlattım iki kenardan. Çantamın alt kısmını oluşturuyorum. Bunun alt kısmına mukavva koymadım. Kendi kumaşından döndürmeye çalışıyorum. Yine küçük kesikler atıyorum daha kolay yapıştırabilmek için alt kısmına. Fazla olan kumaşları çıkarttım yine. Gördüğünüz gibi zarf görünümünde üst kısmı çantamın ağzını oluşturacak. Yine küçük parçaları minik silikonlar sürerek yapıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi küçük kesikler atıyorum daha kolay yapışsın diye. Bir de dediğim gibi kumaşınız esnek olursa daha rahat çalışırsınız. İnce bir deri bu. Hem esnek likrası var. Hafif gererek yapıştırıyorum. Çok fazla germiyorum. Çok hafif çekerek ağız kısmına doğru, yukarıya doğru kumaşımı yapıştırdım. Şimdi ince bir şerit kestim. O ince şeritle ek olan yerleri tamamen kapatacağım. Ekleri görünmesin, daha temiz görünsün diye. Evet, ince şeridimi yapıştırdım. Fazlalığı yine kestim. Arkaya doğru biraz çeviriyorum. Evet, çantamın üst kısmı yine zarf kapağı gibi aşağı doğru kapattığımda ağız kısmını oluşturuyor. Orası biraz sert olsun diye yukarıya gördüğünüz gibi bir mukavva koydum, yine ince bir mukavva. Yine ince bir delici aletle çantama aksesuar takacağım. Siz de böyle küçük, güzel, hoşunuza giden aksesuarlar bulup takabilirsiniz. Daha şık gözükmesi için. Bu işlemleri yaparken yine hani bu tür aletleri kullanırken büyüklerinizden yardım alırsanız daha iyi olur.
Evet, çantamın kapağı da oluştu. Üstüne bir aksesuarla tamamladım. Şimdi çantamın sapı için ince bir zincir almıştım. Onu kesiyorum. Zincirli, güzel bir abiye çanta yapıyoruz. Yine önceden deldiğim yerlerden zincirimi geçiriyorum. Pensemle hafif içe doğru kıvırdım. Siz farklı şeylerde kullanabilirsiniz. İsterseniz zincir kullanmayabilirsiniz. Bir el çantası gibi yapabilirsiniz. Ben biraz daha böyle şık abiye bir çanta olsun istedim. Evet, 3 tane farklı çantamız oldu. Bir tane de siyah yapmıştım daha önceden. Küçük deri parçalarından yapabilirsiniz bu tür çantaları. Bakalım bunları kimler kullanacak? Hangi Barbie'ler alacak? Hangisinin elbisesine uyacak? Göreceğiz bakalım, seçecekler kendileri. Evet, hazır çanta yapmışken bir de heybe yapımından bahsetmek istiyorum size. Bu çok basit. Bir tane şerit kumaşım var. Püsküllü, kendiliğinden püsküllü. Böyle kumaşları, hazır kumaşları bulabilirsiniz. Daha kolay oluyor bu tür kumaşlarla bu tür aksesuarlar. İçine ince bir penye kestim. Yanlarını yine makine dikişi yaptım. Yine heybemin bir tarafı kesik olduğu için yan dikişini yapıyorum. Diktikten sonra önce dikmiş olduğum penyeyi içine oturtturdum. Yerleştirdim. Şimdi bir sap yapıyorum. Yine ince bir şerit halinde kumaşımdan daha önce kesmiş olduğum sapı dikiyorum yine elimde. Daha önceden hazırlamış olduğum küçük aksesuarlarımı alıp üzerine bakıyorum. Sizler yine bunun üzerine düğme dikebilirsiniz. Küçük taşlar, boncuklar dikebilirsiniz. Evet, heybemiz de hazır. Bence bu da güzel oldu. Daha değişik şeyler de yapacağız. Takip etmeye devam edin.